Başkanım.
Gel Neslihan.
Başkanım, kurumun içindeki haini yakaladık.
Dosyasını okurken kahroldum.
Ben de okudum. Ailesi çok emek vermiş.
Ama evlatları kansızın teki çıktı. Boşuna demiyorlar alimden zalim, zalimden alim doğar diye.
Sizin bir emriniz var mı? Yoksa ben sorguya başlayayım mı?
Başla. Bir insan neden kendi vatan toprağına ihanet eder? Niye düşmanının yanında saf tutar? Bunu sor bakalım, cevabı neymiş?
Maalesef bunlar Kurtuluş Savaşı'nda da vardı. Bugün de varlar.
Yarın da olacaklar.
Neyse ki onlarla savaşacak vatan evlatları da her zaman olacak.
Altay mı yakaladı?
Evet başkanım.
Aslan parçası. Tamam Neslihan, çıkabilirsin.
İnsanın zoruna gidiyor değil mi? Düne kadar personeli olduğun yerde böyle muameleyi görmek. Değer miydi? Bu millet ne yaptı? Ne zarar verdi sana? Ne istediğini de elde edemedin. Ülkene ihanet edecek kadar ne koydular önüne?
Beni bu duygusal oyunlarla çözemezsin.
Nasıl çözeriz lan seni? Ha? Senin ağzını, yüzünü parça parça edersek çözülür müsün? Ha? Uzay sana yıllarca emek verdi. Nazlı'nın yanında iş öğrendin. Bunlar için miydi? Konuşsana hayvan herif! Konuşsana! Ne verdiler de sattın kendini? Ha? Ne verdiler de sana bayrağını satacak kadar gözün döndü? Konuş! Ha? Konuş!
Neslihan Hanım, Neslihan Hanım. Sakin olun, değmez.
Allah senin belanı versin.
Sorguya başlayalım mı Neslihan Hanım?
Başlayın. Gerekiyorsa bütün kemikleri kırın. Kime çalıştığını anlatacak.
Emredersiniz.
Konuşmayacak.
Ne demek konuşmayacak Altay?
Savaş eğitimli bir ajan.
Nasıl eğitip var ettiysek öyle de yok ederiz gerekirse.
Hiç şüphem yok ama önce sakin olmamız lazım. Öncekiler gibi daha akıllıca bir çözüme ihtiyacımız var.
Ne yapacağız?
Fiziksel bir acı değil, daha duygusal bir acı çekmeli.
İşe yarayacağını nereden biliyorsun?
İçeri girdiğinde hissettiği şey kendine güven değildi. Belli etmemeye çalışıyordu ama mahcubiyet.
Ne yapayım? Karşısına geçip ağlayayım mı? Bize bunu nasıl yaparsın mı diyeyim, ne diyeyim?
Sen değil. Ama bir başkası yaparsa dövülmüşten beter olur.
Kim o?